While I'm with my girlfriend.
Selam, ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta Pet Legends 2 oyununu oynayacağız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyuna güncelleme geldi. 5 milyar para yapıp öyle geldim. Biraz kasması uzun sürdü. Şans eseri oyunuma bir tane takipçi geldi. Güncellemede yeni gelen şeyler: yeni dünya, yeni para birimi, 2 yeni bölge, 2 yeni yumurta, 11 yeni evcil hayvan, 3 yeni evcil hayvan, yeni evcil hayvanlarınızın seviyesini yükseltin. Artık petleri level olayı gelmiş. Yeni özel jetpack, yeni evcil hayvan koleksiyonu ödülleri, koleksiyona yeni evcil hayvanlar eklenmiş. Yeni yükseltme, mega yumurta diye bir şey gelmiş. Yeni başarı, yeni sandık, dereceler buff'ı ödüllendirir diye bir şey gelmiş. Büyük denge değişiklikleri gelmiş. Hata düzeltmeleri ve iyileştirmeler. Oyuna mega hatch, yani mega yumurta dediği daha fazla yumurta açma mı gelmiş? Ne gelmiş herhalde? Rainbow çıkma olasılığı falan artıyor herhalde. Shiny, yani golden hali. Neyse bakalım. Oyuna 3 tane kod var. Onları yazalım. Update 5. Sanırım öyle bir kod yok. 15K like. X3 2 tane coin boost'u geldi. Bir de live. Luna Lucky ile bir tane coin boost'u geldi. Bir de bu kod varmış. Onu da yazalım.
Bir pet verdi ama ne verdi? Allah Allah. Bir daha yazalım. Ne peti geldi bize? Neyse Void'e gidelim. Açtım Void'i. UPD5 yazacağız. Yani Update 5. Update'in kısaltımını yazmamız lazımmış. Bir de oyuna book girdi. Şu Void portal açılmamıştı bende. Tekrar girdim. Çık gir yaptım yani. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hop, 15 milyon istiyor. Hemen kasalım. Bizim takipçi son yeri açmış. Tamamdır. Biz de açacağız bakalım. Pete level olayı gelmiş işte, dediği şey bu. Bayağı iyi olmuş ya. Mesela level atladıkça petin gücü artacak. Mesela bu 172K, diğeri 171K. Yeni para birimini 15 milyon yaptım. Yani ikinci dünyayı açacağım. Bu arada açmadan önce şu 500K'lık peti takipçim verdi. Adı Oyuncu Gamer 8273. Zaten peti verdiği zaman da ödünç vermişti. Eyvallah demiştim. Neyse bakalım. Açalım yeni bölgeyi. Void dünyası keşfedildi diye bana batke verdi. İyi bakalım. Şu an petlerim orada kasıla dursun. Şu an oyunda iki tane dünya olduğu için iki tane ek var açık olan. Diğer ekler yakında gelecek. Yani 3. dünya, 4. dünya, 5. dünya, 6. dünya, 7, 8, 9 dünya mı ne gelecek sanırım. İyi. 3 milyon biriktirelim. İlk ekten açalım. Bakalım Legendary'yi çıkarabileceğiz mi tek tekte.
Mistik de olabilir. Yani şansımıza bakalım çıkacak mı tek seferde. Sandığın gücü 9 trilyon 906 milyon 20 906 milyon 962 bin bilmem kaç diye gidiyor işte. Sürekli eksildiği için hesaplayamadım. <laughs> Buradan ilk ekimizi açalım. Açamıyoruz. 100.000 eksiğimiz varmış. İlk ekten açıyorum. Umarım tek de legendary. Hadi bakalım. Çıkmadı. O epik çıktı. İyi. Gücüne bakalım. Gücü 176K. Şu an tam tamına 6000 kişi bunu çıkarmış. Yani. Neyse bakalım. Ben kasılmaya devam ederim. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.